Yukarıya doğru çıkartmamız gerekiyor. Tepe evler dolduracaklar. Bitmiş aşağıya bina yapıyorlar. Bunları büyük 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 kolonlarla falan. O da binanın dengesini bozup en çok işte Kahramanmaraş'ta yıkılan binalar.
Şurada mesela.
Türkiye genelinde e, ölü fay, yani gömülü fay diye tabir ettiğimiz birçok fayımız da var. Sadece diri faylara bakmak bizleri yanıltır. Çünkü baktığımızda orta ve küçük mikro depremlerin birçoğunun bu saptanamamış, tespit edilememiş fayların üzerinde de olduğunu görüyoruz. Yani sadece ölü fay diye gördüğümüz değil, hiç görmediğimiz, bilmediğimiz yerlerde de depremler olabiliyor. O yüzden her zaman dediğimiz gibi Türkiye'nin her tarafında deprem riski vardır. Ve altı olmaz da işte beş olur, beş buçuk olur ama kırsaldaki beş buçukluk depremler de yıkıcıdır. Yani köylerde, mezarda beş buçukluk depremlerin can aldığını çok çok iyi biliyoruz. Özellikle Bingöl çevresi için de e, şimdi tekrardan bir uyarmanın e, yeri geldi sanırım. Çünkü orada da bir altı altı buçukluk deprem yine büyük yıkımlar yapıp can kayıplarına yol açacaktır. E, ölü diye bir fay yoktur. Fayların hepsi aslında canlıdır. Ne zaman harekete geçeceğini bilmiyoruz. Özellikle sakınım bantlarını e, uyguluyorlar. E, bazı illerimiz, özellikle Kayseri'de gördüğümüz kadarıyla çok e, güzel ilgileniyorlar bu konuda. Bakın e, projelendirmeleri hani faylara göre, şimdi faya yakın, faya uzak demek başka bir şey. Fayın atım yaptığında, yırtıldığında, bir yüzey kırığı oluşturduğunda e, binaya vereceği hasar başka bir şey. Ama bakın e, biz Hatay'da, Maraş'ta ne gördük? Amanus yırtıldı, gitti Adıyaman'da yıkım yaptı. Gitti Malatya'da yıkım yaptı. Yani iki yüz kilometre, iki yüz elli kilometrede dahi yıkım yaptı. Yani depremlerin ne zaman geleceği belli olmadığı gibi bir anda bir yedilik depreme hazır olacak şekilde binalarımızı inşa etmemiz gerekiyor ve projelendirmenin ona göre dizayn edilmesi gerekli. O yapılmış olan bir tek onda var şu anda.
Onda var.
Beyazlarda yok mesela. Abi geçmiş olsun yani cidden sıkıntılı. Tek nasıl projelendiriyor? Kısa kolon ve e, uzun kolonların çok büyük etkisi var depremde yıkımlar Eşit olacak.
Eşit mi olması lazım?
Çünkü